Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ee, Golf Battle oynayacağız. Ve arkadaşlar ee, şu anda şanslı vuruş ve talih atışı yapmadım ama şanslı vuruşta iki yazdığını görüyorsunuz değil mi? Günlük hediyelerden arkadaşlar bize bir tane altın şanslı vuruş hediyesi verildi. O yüzden altın şanslı vuruş yapabileceğiz arkadaşlar. Önce bakın şöyle yapacağız. Mesela böyle yaptık ya arkadaşlar. İşte ee, müce mücevher topladık mesela. E, altın şanslı vuruş yapabileceğiz. Bakalım ne şampiyon sandık. Bir saniye bir saniye. Arkadaşlar umarım yapabilirim. Hadi lan. Hadi güzel bir şey gel. Hadi ya. En inanılmaz geldi. Ne gelecek? yetmiş beş mücevher mi? üç yüz yirmi altı mücevherimiz oldu. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar şunu şey açabilir miyim? Sana şanslı vuruş ödülü kazan da geldi. üç yüz şampiyon sandığı. Oho. Bir de talih atışını da yapalım arkadaşlar. E, talih atışı zaten. Aa, gibi de bir tane. Tamam. Hadi hızlı yapalım. Hızlı. Siyahtan girdi bu arada. Yok, kötü. Kötü bu, kötü. Zaten kopya önceden bize çıktığı için arkadaşlar alternatif ödül, ver, ödül verdiler. <laughs> Ödül ne alaka ya? Evet, aa beyzbol topu geldi. Ee, premium. Yani arkadaşlar ben premiumda çıkmayacağım çünkü artık iyi şeyler kazanmak istiyorum. Yani iyi şeyler kazanayım artık arkadaşlar. Pembe şeritler çıktı. Ee, bu ne, her yerde para var ya. Para olmasa ana ya. Evet, üç yüz lira bir de beyzbol topu kaçırdık. Şans duvarını da oynayalım. Bu şans arkadaşlar ben bayağı bir gitmiştim önceden. Şans duvarından da zaten arkadaşlar o V I P topumu şans duvarından çıkarmıştım. Umarım güzel olur ya. Altın çıktı ya. Neyse, sağda bir tane artı top vardı arkadaşlar. O çıkmadığı için rahatız. Şöyle bir tane daha attık. Allah Allah. Ya artı top geldi ya. Artı top çok kötü arkadaşlar. Farklı top veriyor bize. Bir tane daha top veriyor. Hop be. Ya çarpıya gitme, çarpıya gitme bak. Çarpıya gidiyor bak. Çarpıya gidecek. Aa, artı top geldi gene, yeter artık. Ya tamam, bu artı toplar birleşince arkadaşlar demir top oluyor. Güzel. Bir tane top oldu. Bu güzel oldu. Şöyle şöyle ya çarpıya gidecek. Çarpıya gitme. Çarpıya git. Abi ya. Şeye girseydi sonunda e, Toplarla alakalı bir şey vardı da. Arkadaşlar amacım var ya sopanın gelmesi. Lütfen sopa gel. Ya abicim sopa nerede, ben nereye attım ya. Artı top verdi daha çok Allah'ım. Arkadaşlar bakın bunu da çarpıya çıkacağız ya. altmış lirayla bir nasıl ben alsam ne yapabilirim ki zaten. Aa çek çarpıya çarptı işte. Çarpıya düştü daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar ee, bir saniye mağazadan abi üç yüz elli şey yapabiliyorduk ya. Of. Hadi bakalım bir saniye. Ama ben görev yaparak yaparsam bunu elmasım düşer. Bunu geliştirirsem. Arkadaşlar bugün görev yapacağız. Her zamanki gibi. Görev Main Jungle'da beş karşılaşma oyunu. V I P topla. Bir tane daha açsak şuradan. İki defa şans yok ya. Ben bunu yapamam abi. Premium efekt. Tamam. Efektlerimde ne var? Zaten az bir şey vardı ama değiştireceğim. Hat yapayım. Hat güzel gibi görünüyor. Şimdi Main Jungle'da oynayacağız ve o üç görevi de bitireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Bu arada arkadaşlar artık görev diye bir şey kalktı. Artık full e, şey videosu gelecek. E, ne video? E, şey Golf Battle videosu. Abi ya giremedik. Of ya, Skipper bizi geçti ya. Bu arada Main Jungle, Wind Cliffs gibi yüksek yerlerde arkadaşlar bizim artık ciddi olmamız lazım. Çünkü yani ciddi oynamazsak arkadaşlar paramız düşüyor. Şöyle hadi Allah vallahi çıktık. Şöyle de bir attık abi. Tam girer misin? Tam gir. Ya Kamil tam girdi, ben giremedim. Ne oldu ya? Skipper neredesin? Skipper Amine var. Yaşar var. Yaşar de Türk arkadaşlar. Skipper. Skipper'la eşitlendik tamam, az önce Skipper beni geçmişti. Tamam şimdi eşitlenmemiz iyi oldu. Şimdi bakın şimdi şöyle bir yaptık. Oy bak bak. Tam buraya geldik ve hayır ya düşme yere düş. Abi az önce ne oldu ya? Şöyle yapsak. Abi ya az önce tepeye çarptık düştük ya. Yüzde yüz geçecekler. Ha tamam aynı. Skipper nerede? Skipper da çarparak düşüyor. Aynı şey Skipper'a da oldu arkadaşlar. Evet Skipper yüzde yüz. Evet Yaşar zaten çıktı. Abi uzatmalar lütfen ya lütfen. Ya Kamil niye önde de biz önde değiliz? Şimdi ya Allah lütfen lütfen lütfen. Üf abi aşırı yerde durduk. on altı. Bunu geç. Yani iddia bile koyacaktım ortaya da koymadım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Devam devam devam. Devam devam hadi. Main Jungle, V I P top, bir de Premium Miss görevi gelecek. Görevler yenmeye <laughs> devam ediyor. Vallahi var ya. Tekte arkadaşlar üç görevi birden yapıyoruz. Şöyle bir vurduk abi. Şimdi şöyle de vurduk. Haydi bakalım. Haydi şöyle bir saniye. Şu, şu çok hızlı atmak istemiyorum. Haydi bakalım. Şöyle. Herkes de dört vuruşta kaldık arkadaşlar. Haydi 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 de haydi. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bak şu şekilde bir saniye. Bak şuna göre katacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle atarsak ve tamam. Allah'ım lütfen sek şuradan abi ya. Olmadı. Şöyle tak diye üf nasıl geçtik. Ali nedense benden daha az işte yaptı bak. O adam arkadaşlar şey yaptığı için. O adam duvardan sektiği için arkadaşlar. Eee ama şöyle bir yapsak hadi hadi hadi. Üf bak çok iyi oldu. Şimdi şöyle de yaptık yaptık yaptık. Şimdi şu an tamla çekeceğim lütfen. Haydi be. Uf tam girdi abi ya. Ben nasıl bir... Yani benim elimin nasıl bir ayarı var. Aşırı iyiyiz ha. Bu videoda aşırı iyiyiz. Şu karşılaşmada da galip ayrılırsak var ya. Abi ben daha ne yapayım ya. Aşırı mükemmel oynadık arkadaşlar. Bu videoda ama birazdan arkadaşlar nazar değecek. Kesin bak o kadar güzel oynadık diye geziyoruz ama birazdan nazar değecek kesin arkadaşlar. Kesin birazdan nazar değecek arkadaşlar. Nazar bir tane değecek. Ondan sonra da bir saniye. Dur ekran kalıyor. Tamam. Bak şu anda adamlar baya iyi geldi arkadaşlar. yüzde yüz artık yenildiğimiz zamanlara şu an gelmeye başlıyor. Hadi ya, hadi ya. Of. Mesela kaç kişi oraya geçti? İki kişi mi? İki kişi vallahi. Şöyle bak. Tam girerse arkadaşlar çok güzel olur. Haydi ya. Arkadaşlar bu tur ben çok güzel oynuyorum ama şu an bu şu atlama yerine geçemediğimiz için acaba şöyle bir saniye. Şöyle yapabilir miyiz? Aha da vallahi yaptık. Yaptık ha. Hayır.
Abi ben ne yaptım az önce? Abi hayır. Hayır. Vuruş da boşa gitti. Abi hayır ya. Güzelce gidiyorduk. Ben neden o şeyi yaptım ya? Uf. Salaklık yaptım az önce arkadaşlar ya. Uf. Bak arkadaşlar nazar değecek diyordum. Nazar değmeye başladı işte. Şöyle bak bak bak. Şöyle. Bakın burada çarpma ya. Ha tamam. Az önce çarpıyor, şimdi çarpmıyor. Ben anlamıyorum ya. Abi ya. Bir tane vuruş. Hata yaptık, hemen herkes bindiğimizi geçiyor ya. Dördüncü olduk. Birazcık bir şey verir ya. iki yüz altın ne Allah aşkına ya. Evet, V I P toplum karşılaşma oyna diye. Sen premium izle yap görevi niye gelmiyor lan? Premium izle yap görevi gelmiyor gibi hissediyorum ama şöyle bir saniye şu arada. Şöyle bir hadi hadi hadi. Ya! Uf, vallahi delireceğim ya. Uf bak baba, hayır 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 yapma. <laughs> Bu arada tam suyun ucunda durmamız şaka mı? <laughs> Tam u- suyun böyle tam ucunda durduk ha. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi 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 bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar az önce burada bak. Bakın arkadaşlar ben burada bir taktik biliyorum. Hayır ya. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben? Tamam bak. Şimdi burada da gittik abicim. Bakın şimdi aha buradan böyle geçebiliriz. İşte bu taktiğin de böylesi. Ya öyle taktik yapmama rağmen millet beni geçti abi. Nasıl oluyor ya bu? Ben anlamıyorum. Taktik yap yap sonra adam seni geçsin yani. Yani <laughs> şöyle bir. Ya neden? Ya hayır ya hayır ya hayır ya. Uf. Abi kötünün de kötüsünü yapıyoruz yani. Abi ya nasıl ilerlemiyor burada, ben anlamıyorum. Git, çok kötü yaptık, çok kötü. Alessandro nerede? Alessandro'ya bağlı şu anda her şey. yüzde yüz geçecek ki beni. Ha, geçti. Oho, David'de da kaç vuruş fark var ya. Bu arada şu şey yok mu? Ödül alma da gelmiş. V I P topla oyna var. Ama, ama premium izle şey yap gelmiyor mu? Aa, premium geldi. Gökkuşağı. Sonunda bir premium gelebildi ya. Şu şeyi de aç. He, premium efekt. He, premium efekt derken şey ya, giriş efekti, anladım. Premium efekt derken arkadaşlar giriş efektiymiş. Şimdi neyi seçsek? Havalı bu güneş patlaması, Sakura. Ka- Sakura'yı seçeyim bence. Sakura aşırı iyi.
Tamam, şimdi birazcık daha görev açayım. Bu videoda şu sandığa baya bir yaklaşalım ya. Bakalım. beş uzak mesafe vuruş. En sevdiğim görev. Şimdi Main Jungle görevimiz bitti arkadaşlar. Premium Effects'de. Ve arkadaşlar şu anda istediğimiz moda girebiliriz. Hangi moda girsek? Bence çok para götüren bir moda girmeyelim. Snow Valley veya ee, Rocky Mountains'da oynayalım. Rocky Mountains diyorum. Ve arkadaşlar bir tane çark çevirme ee, şeyi geldi. İşte bir tane çark çevirme arkadaşlar uygulaması var Google'da. İşte o çark çevirerek hangi modda yapacağımızı bulabiliriz arkadaşlar ama yani ben çark çevirmedim. Direkt ben Rocky Mountains'da Rocky Mountains'da girdim. Evet, uzak mesafe vuruşu direktman yaptık arkadaşlar. beş nokta yetmiş sekiz. Bu arada beş virgül beş beş metre elli santim üstünde yapmamız lazımmış. Yani beş virgül kırk dokuz santim yapsak olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir hop bele hop. Şöyle de atladık. Bak baba buradan da kay. Ve şu alanda şöyle bir slalomumuzu yaptık ama olmadı. Evet, haydi bakalım. Devam edelim. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar artık görev yok. Yani yok şu kadar izlenmede şey atacağım diye yok arkadaşlar. Allah. Şimdi şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık. Arkadaşlar şimdi bak şu taktiği uygularsak şöyle girebilir mi? Hadi lan. Hadi ya, girmedi ya. Uf. Asir ve Murat'la eşitiz. Bu arada ben niye birinci olmaya çalışıyorsam? Niye lan? Oğlum ne oldu bir anda arkadaşlar? Çıkma şeyi vardı oyun. Şöyle hop dere bak. Ben daha yakınım. Murat korkak oynadığı için. Aa, Asir de varmış bir saniye Asir. Asir de bizi geçemedi. Evet, Asir de bizi geçemedi ve kazandık. Hadi bakalım. Ama önemli olan kazanmamız değil. Önemli olan uzak mesafeli vuruş yapmamız. Zaten karşılaşma oynayınca bunlar da zaten bu görevler de geliyor arkadaşlar. O yüzden benim sadece amacım arkadaşlar sadece uzak mesafeli vuruş. Şöyle bak böyle. Önemli olan arkadaşlar kazanmak değil. Önemli olan uzak mesafeli vuruş. Şöyle birazcık geriye gitsem.
Şöyle vuruş olur mu? Şöyle olsun ya. Aa oldu vallahi, altı metre altmış bir santimmiş. Şu anda amacım arkadaşlar birbirlerini geçmek değil, birinci olmak değil. Sadece uzak mesafe vuruş yapmak. Zaten sonuncu olunca da para çok gitmiyor. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş lira mı ne gidiyor arkadaşlar Rocky Mountains'tan girdiğimiz zaman. Arkadaşlar bu arada var ya, tam atarsam yuh derim. Tam atarsam olmadı. O zaman arkadaşlar şöyle birazcık geriye açılsak. Yok, ben birazcık daha geriye açılacağım. Acaba şuradan sektirerek girebilir miyiz? Şöyle bakın. Şunların da şöyle bir şey. Hadi lan hadi. Girdi vallahi. altı virgül kırk yedi. Vallahi giriyor arkadaşlar. Biz de hep şey yapıyoruz ya, her modda uzak mesafede vuruş. Baya bir abi yok yok. Bir saniye birazcık geriye geri geri geri. Arkadaşlar şimdi şöyle bir vursak. Hayır ya, olmadı olmadı olmadı. Ya oyunu bitirmeyin, bir saniye bir saniye. Oyunu bitirmeyin. Son bir tane daha vuruş yaparsam şuradan. Şöyle hadi ya, çarpmadı oradan. Ya of ya. Olsun, en sonuncu olsak da bir şey olmaz arkadaşlar. Önemli olan uzak mesafede vuruş. Ve ee, karşılaşma oynamak. Kazanmak değil. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi. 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 Odurhan var. Oğlum, o nasıl isim ya? Düzgün isimler koyun Allah aşkına. Odurhan diye isim ya? Arkadaşlar ben tam sokmak için buradan bayağı bir ileri geçeceğim. Ya yok. Şöyle bir abi tam sokabilir miyim buradan? Vallahi gibi arkadaşlar tam olmadı. O zaman şu en uçtan şöyle bakın. Olmaz ya bu. Çok uzak değil. Çok uzak değil, evet olmadı. O zaman arkadaşlar benim buradan atmam lazım. Şöyle attık. Hadi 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 hadi. Hadi lütfen. Lütfen ol. Lütfen ol abi ya. Şöyle. Abi hayır hayır hayır, geç şuradan. Ol lütfen. Hadi hadi, olacak olacak. İşte bu. E olmadı. Bir saniye, bu turda olacak arkadaşlar uzak mesafede vuruş. Ee, haydi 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 bakalım. Brody, Odurhan, ne biçim isimler? Carl var. Oğlum bunlar nasıl isimler ya? Düzgün isim koyun ya. Hop beley bak. Bu kaç metre olur? on metre olur. Oha, on bir metre. Yuh.
Şu ana kadar yaptığım en uzak mesafeli vuruş. Arkadaşlar yoruma en uzak mesafeli yaptığınız en uzak mesafeli vuruşu yazın Golf Battle'da. Benim şu ana kadar on bir metre. Şu anda en fazla, önceden en fazla on metre yapabiliyordum. Şimdi on bir metre. O rekoru kırdım arkadaşlar. Ama o bana yetmez. Daha çok lazım. Arkadaşlar az önce ben burada ilerleyince arkadaşlar şey yapmıştım. Eee yapabiliyorduk. Şöyle şöyle bir bayağı bir ileride. En uca gel. Haydi bakalım. Uçacak. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Uçamayacaksın. Allah sen şöyle atma. Şöyle şu olur mu? Olmaz ya, olmaz. Yok olmuyor. Şöyle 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 çat diye şöyle bir vurduk. Arkadaşlar benim hedefim şuradaki tepeden tam sokabilmek. Hadi bakalım. Olmadı. Geri git o zaman. Geri git. Şöyle. Arkadaşlar tam sokacağım buradan. Benim adım Seyit Ali ise tam sokarım. Ya sokamadık. Şuradan şöyle girsek sayılır mı uzak mesafe? Yok abi vallahi var ya. Şuradan peki olsa şöyle bir. Bu olmaz ya. Altı beş metre olur mu? Yok olmadı. Keşke uzaklar da söyleseydi. Şöyle tam girsek. Hadi lan. Hadi olmadı olmadı. En dur şuraya geç şuraya. Şuradan şöyle zıplasak ya. Hayır ya. Geç şöyle geç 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 geç. Geç. Hadi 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 lan gir ya abi gir ya abi ya. Bu arada valla bizim paralarımız da valla gidiyor. kırk bine gelmiştim. kırk binden düşüyor. Şu anda benim iki tane uzak mesafede vuruşa ihtiyacım var. kırk bin paramız var. otuz dokuz bine düştü. Neyse. Arkadaşlar o zaman var ya. Bak şu anın en ucuna gideceğiz. En uç. En uç noktası. Buradan tam gir. Yani lütfen tam gir. Lütfen. Haydi vallahi tam girecek. İşte bu. on bir virgül yetmiş sekiz rekor kırdık. Az önce on bir virgül yirmi dörttü yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi on bir virgül yetmiş sekiz oldu. Vallahi rekor kırdık ha. Kırdık rekoru. Ay ya. Şöyle bir şey yapsak. Arkadaşlar benim hedefim. Ya hayır ya bir saniye. Arkadaşlar bir saniye bu arada aşırı bir yer biliyorum. Şu rampaya düşmek istiyorum. Bir saniye rampaya düş rampaya. Rampaya düş. Haydi ya olmadı bir saniye bir saniye. Arkadaşlar oradan uçacağım diğer yere. Ha bakalım.
Abi neden neden sen ya, tamam. Haydi lan. Haydi gir. Girecek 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 girecek. Yüzde yüz girecek arkadaşlar. Evet. Ve uzak mesafe vuruş sayılmadı. Oğlum bu arada ben yalandan oynuyorum. Bunlar benden daha kötü oynuyor lan. Oğlum harbiden bunlar benden daha kötü oynuyor. Oğlum ben yalandan oynuyorum lan. Yalandan oynadığımda bir de yeniyorsam, yalandan oynamasam Allah bilir ne yaparım. Haydi bakalım. Çat ya, çok fazla oldu, çok fazla, çok fazla. Git abi, git. Git oraya yerinden. Git abi, git git git. Git şöyle hoppaley. Şöyle bir çok fazla olmuştu, birazcık geri geri. Tam şu noktadan vurursak tam girer. Haydi lan. Lan ay yeter artık ya. Tam gir artık, şu en köşeye bak. En köşeye gittik. Tamam, burada artık uzak mesafe vuruş olursun. Yok, olmadı gene. Oy, aa, ben uzak mesafe vuruşlar bitirmişim. V I P topla, tamam. Premium efekt kaldı. Tamam, yirmi buradan geliyor. Üf üf üf. yirmi beş de şuradan geliyor. Üf. Görevlere gel. Bir ton görev yapıyoruz. yirmi elmas da geliyor şuraya gelince. Evet, sonra artık buradan da yaklaşmış son arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim bir tane haritam var. Şöyle bir göstereyim size de. Ee, hadi açıl. Evet, iki yol adında bir harita. Evet, şöyle gösteriyorum size. Bak bu arada arkadaşlar iki yol hakkınız var. Ya bakın. Şimdi arkadaşlar. Ya buradan arkadaşlar fullleyip bu yoldan gidersiniz. Bu yol şöyle bakın göstereyim. Şöyle atlıyorsunuz. Buradan böyle bir yer sizi karşılıyor ve aa dur bir saniye. Lan hadi. E tamam, buradan bir tane şey size karşılıyor, engel. Ve ondan sonra da kahverengiyle şu an şöyle atlıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar delin yerine koyan dört tane şey var. Ve buradan giriyorsunuz. Dahası var mı? Var arkadaşlar. Şu ikinci yoldan gitmek istediğinizde de gidemiyorsunuz. Ama şöyle bir şey yap. En uca gelip şu an böyle yardırırsanız gidebiliyorsunuz. Allah, ama şöyle bir saniye. Böyle yaparsanız gidebiliyorsunuz. Aa, ne oldu lan? Ne oldu az önce? Bir saniye. Ben onu yapmadım. Lan oğlum ben bunları yapmıyorum. Bir saniye. Bir saniye, ben bunları yapmıyorum. Aşağı bir saniye. Aşağı ben o fırlatmaları yapmıyorum bu arada. Aşağı bir saniye. Oğlum.
Ne oluyor? Yapma. Oğlum burası niye böyle fırlatıyor? O zaman şöyle yapsak. Şöyle. Şu en uca gelsek kahverengiyle vursak. Arkadaşlar normalde ha tamam şöyle oldu. Arkadaşlar şimdi burada bir yer sizi karşılıyor ve buradan artık kırmızıyla mıdır neyledir vuruyorsunuz. Ay duramadık bir saniye. Şu an şöyle vuruyorsunuz ve kalamıyoruz. Kalamıyoruz. İki yol da aynı yere gidiyor sonuçta arkadaşlar. Çünkü delik burada ve deliğe şöyle ve giriyorsunuz. İki tane yol seçeneğiniz var arkadaşlar. Evet, haritamız böyleydi. Kaç dakika olmuş videomuz? yirmi dört dakika. Yap. Daha fazla farklı bir şeyler yapsak mı ya? Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.